Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Yaşımı büyük gireceğim. Tamam arkadaşlar, oyuna başlayacağım öyle. Oo, güzel şarkı. Baş. Başladık, tamam. Arkadaşlar bu arada benim çocukluk oyunum Subway Surf. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar başta çok kolay oldu bu oyun. Arabalardan korkum yoktur lan benim. Evet arkadaşlar, koştura koştura oynayacağız. Devam ediyoruz diyecektim de almadım. Aa, öldük arkadaşlar. Tamam, bizim iyi bir bence iyi bir şey. Görevlerin üç tanesini aldık ya. Yok kanka, almak istemiyorum, almak istemiyorum. Kanka gerek yok, gerek yok. Niye alayım ben bunu? Sesine bir bırakıyorum. Tamam arkadaşlar, oynamaya başlıyorum. Böyleydi değil mi lan saçma? Bak Survivor Surf, ben seni tanıdığım insanlardan değilim. Bu oyunun eski babalarından ben. Arkadaşlar bu çok kolay bir oyun.
Küçükken ki her zaman sorum şuydu. Bunlar nasıl yolların içinden geçebiliyor? Ya yazık ettiniz ama yani. Çocuğuluk insan değiliz ama yani bir zahmet yapmayın. Evet. Evet arkadaşlar, lanetli trenlerin üstünden geçtik az önce. Bence güzeldi. Ya iki dakika ya.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
Hemen çıkıp geriden gidiyoruz. Taktik bu abi. Hemen sudan, hemen şöyle, hemen altından. Göbekli polis. Sinema mı? A'yı kaçırdım neyse. Aa, öldük. Hepimiz öldük evet. Aman. Bunlar güzel karaktermiş. Bunu istiyorum harbiden. Bu bir tane oyunda vardı da hangi oyundu ya? Tamam sen bana şunu ver. Şunu al bana. Bunu al ben sana, ben sana bana, bana bunu ver.
Oyunun en iyi karakterini alacağım hatta. Mor. Bu kadar, o kadar parayı yapacağım. Ben o kadar ben dünyayı yakında ele geçireceğim. Sen beni öldürmeye hayır. Hemen şuradan şuraya. Hemen şöyle. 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 Oo. Tren vagonlarının üstünde. Evet, hala devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kapatıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz hala. Hala hayır. Bling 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 bling. Ben bu blinkler için her şeyi yaparım. Evet, şuradan şuraya, hemen şuradan. Hoppa. Korkusuzum. Evet, koşuyoruz hala. Koşturmaya devam. Eski şarkı. Almadığım paralar bile bana gelsin istiyorum. Ama ölmemek de istiyorum tabi. Devam et, devam et, devam. Tamam, çok tamam bunu arkadaş. En azından bir tane oynayalım. Arkadaşlar bu arada size kendi YouTube kanalımda gösterdiğim kanala sakın abone olmayın. Aboneyseniz de çıkın o kanaldan. Çünkü beni kötülüyor. Ben yoksa onun videosunu salmadım bir de.
Beni kötülediyse sakın o kanala abone olmayın. Ve arkadaşlar dislike atın. Ben onun sınıf arkadaşı olabilirim ama ona iyi kötü bir şey yapmadım hatta. Saldırmıyorum da. Karı kız bir de. Saldırırım, saldırmıyorum. O yüzden arkadaşlar ona onun aboneliğinden çıkın hemen. Ve o kanala sakın girmeyin. Beni kötülediğini gördüm. Videomu çaldı diyor bana. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar part ikide görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İki kere söyledim. Bay bay. Bay bay.